Herkese Electro T V'nin yeni bir C S Case videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte C S Case'deyiz burada. otuz dolarlık bir bakiyemiz var. Bu videoda düşük bakiyeden katlamayı deneyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan bakiye doldur bölümüne geliyorsunuz. I have a promo code bölümüne gelip Electro yazıyorsunuz. Buraya gelip Electro yazıyorsunuz. Buradan da mailinizi falan doğru girdikten sonra atıyorum buraya geldin, on dolar yatırdın on bir nokta sekiz, yüz dolar yatırdın yüz yirmi bir, bin dolar yatırdın bin iki yüz elli olarak siteye geçiyor arkadaşlar. Bunun yanında bir de bizim sitede kendi çekilişimiz var. Bunun siteyle bir alakası yok arkadaşlar. Yani Twitter üzerinden yapıyoruz. kırk dolarlık kırk beş dolara yakın bir A W P Neo hediye ediyoruz. Bunun için yapmanız gerekenler de işte açıklamadaki linkten Twitter'a gidiyorsunuz ve siteye Electro koduyla minimum beş dolar yatırıyorsunuz arkadaşlar. Kaza ben de bu depozito listesini alıyorum. Bu ka-, e, listede depozit atanlar, minimum beş dolar depozit atanlar bir ticket kazanıyor işte. yüz dolar atarsan yüz ticket kazanırsın. E, yirmi ticket kazanırsın, pardon, beynim, kafam karıştı bir an. İşte yüz ticket kazanmak için de beş yüz dolar falan yatırıyorsun. Ama işte şu an zaten çok bir ticket yok arkadaşlar. Totalde beş ticket falan var. Siz de bunlara bakarsınız. Buradan gelip Electro koduyla depozit atmayı unutmayın arkadaşlar. Minimum beş dolar yatırıyorsunuz. Bir ticket kazanıyorsunuz. Ona göre bakarsınız. Burada sitenin kendi çekilişleri de var. Onlara da bakabilirsiniz tabii ki. Şimdi biz ne yapalım? otuz dolarla ne yapılır kanka? Genelde iki üç dolarlık kasa açılır. Graffiti Mirage kasası mesela. Şundan bir beş tane döndürdüm. Hadi bakalım hocam. Güzel şeyler verirse iyi olur. iki buçuk dolarcık verdik. Burası on, on iki buçuk mu on mu? Öyle bir şey arkadaşlar. on üç verdi, iyi. on iki buçuk vermiştik işte. Bir daha golladım hocam. Birisi Karambit Slaughter çıkartmış bu arada. Hem de StatTrak, o da dikkatimi çekmedi değil. Fairy Tail var. Şu güzel arkadaşlar. Bu güzel. on altı yirmi verdi, bu da güzel. Farklı bir kasaya geçelim. Buradan katladığımız için. Bu arada sizde free case ve free well de var. Onlara da bakarsınız. Ve burada kendi çekilişleri de var. Yine onlara da bakarsınız keza. Şimdi şu The Might kasasından bir iki tane çevirebiliriz. The Might. Açılsana kanka. Hemen tıkladık, açtık buradan. on dolar veriyoruz ikisi için. Bakalım ne kadar alacağız. The Mate kasası. Bu kasayı ilk kez açıyorum sitede. Hadi bakalım hocam.
Full enjektör de dursa zaten. İkisi de kötü değil. beş dolardan fazladır bence ikisi de. Kırmızı item biri. iki dolar mı? Enti. Tamam, yedi dolarımız kaldı. Onda da şu Fragger'dan beş tane açalım arkadaşlar. Sonra upgrade falan bir şekilde akarız. bir kırk sekiz kalıyor geriye de. Ona göre bir şeyler yaparız. Ne verdik? altı buçuk verdik. Zaten Asimov en kötü dört dolardır. Bunlar da kar yani. beş dolarmış bu arada. Burası da on üç. Güzel. Şimdi güzelinden bir upgrade'e geçebiliriz. Şöyle ufak itemleri falan hepsini topladım. Kaç dolar? beş dolar veriyoruz. Birleştirmek için deneyeceğim arkadaşlar bunu. on üç. yüzde otuz dört. Gelmedi, N T. All in deniyoruz. Yüzde, ay, kırk beş dolar veriyoruz pardon. kırk beş dolardan yetmiş deneyeceğim. Gelirse güzel. otuz dolarımız yetmiş oldu bile arkadaşlar. Son bir upgrade daha deneyeceğim ama siz çıkın arkadaşlar bu durumda. Ben çıkmıyorum ama siz çıkın yani. Ben de şu bıçağı alır giderim yani. yüzde elli iki. İşte siz çıkmalıydınız. Ben çıkmadığım için kaybettim. Buradan yedi dolardan şimdi de yine yüz üçe deneyeceğim. yüzde beş şansla gelmedi. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Siz o yetmişi gördüğünüzde iki buçuk katına yakındık. Orada çıkmalıydık. Neyse siz öyle yaparsınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'a gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.